Evet, Megane iki aracımız enjeksiyon arızası veriyor ve e, araba çekmiyor. Böyle enjeksiyon arızası veriyor. Ve motor arızalanması da sürekli yanıyor arkadaşlar. Bir de ayrıca bu araba tek marşta çalışmıyor. Sıcak soğuk fark etmiyor. Hep bir kere marşa basıyorsun, çalışmıyor. İkinci de çalışıyor arkadaşlar. Marşta almıyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi kapatıyorum. İkinci marşta hemen sırada alıyor ama ilk marşta almıyor. Bu şekilde. Şimdi bunların arızalarını gidereceğiz. Evet, yazılımları attık. Şey, yazılım atıyoruz. Ee, sensörleri değiştirdik, tesisatı kontrol ettik ama düzelmedi. Megane iki şimdi orijinal Renault'dan kendi yazılımını atıyoruz arabanın. Bu arabaya ait olan yazılımı. Güncel yazılımı. Zaten güncel olmasa bu yazılımı atmayacaktı. Yani güncel yazılımı olmuş olsaydı arabada bu yazılımı atmayacaktı. Yazılım güncel diyecekti. Bundan sonra zaten bu arabaya güncel bir yazılım olmadan daha başka yazılım atılamaz. Şu anda yazılım atıyoruz. Araba marşa basıyorsun. İlk de çalışmıyor, içinde çalışıyor. Bu normalde manyetik kaptörden gibi görünüyor ama manyetik kaptörleri de değiştirdim. Tesisatı kontrol ettim. Düzelmedi. Şimdi yazılımla bakalım. Düzelecek. Yani beyincide atılan yazılım gibi değil bu. Renault serviste atılan yazılım gibi. Zaten serviste atılmış gibi oluyor bu. Renault üzerinden, Fransa üzerinden atılıyor arkadaşlar. Ve birçok bozulan sistemlerde bununla birlikte düzelmiş olacak. Motor beynine, yani enjeksiyon beynine yazılım atıyoruz şu an. Her türlü yedim programı abi. Ve bitti diyoruz. Ve başa döndük şimdi. Bakalım arabayı çalıştıralım. Önce fanın, fanın soketini takalım. Evet. Megane ikideki arızamız gitti arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum. Tek marşta çalışacak.
Göründüğü gibi tek marşta çalıştı. Enjeksiyonu kontrol ettiğim arızaları gitti ve arabada silkelenme vardı, rölanti dalgalanması vardı. Hepsi gitti arkadaşlar. Bunların bilgisayarda arıza gösteriyordu ama arabanın kendi yazılımını attıktan sonra gitti. Yani dediğimiz gibi her arabada farklı arızalar olabilir arkadaşlar. Her arabada aynı arıza e, olmaz. E, bu ancak bilgisayara bağlandığında anlaşılır. Ve bu arabada görüldüğü gibi arabanın gaz yemesi değişti, yola gidişi değişti, her bir şey enjeksiyon beynine orijinal kendi yazılımını attıktan sonra. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.